Evet arkadaşlar, 95. dönem silah sorularını çözeceğiz. Birinci soruna başlayalım. Fişeklerin muhafazası ve kullanımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Serin ve kuru bir yerde muhafaza edilmelidir. B. Raf ömrünü tamamlamış fişekler kullanılmamalıdır. C. İhtiyaç duyulduğunda çekirdeği sökülerek barutu değiştirilmelidir. D. Menşei belli olmayan fişekler kullanılmamalıdır. E. Silaha uygun çapta fişekler kullanılmalıdır. Evet arkadaşlar, yanlış olan C şıkkı kesinlikle arkadaşlar. Yani çekirdeği falan vesaire fişek sökülmüyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde sökülmez. Barutu falan da değiştirilmez arkadaşlar bizim tarafımızdan. Öyle bir durum söz konusu değildir. Yanlış olan C şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soru. Toplu tabancalarda atış sırasını bekleyen fişeklerin bulunduğu yer aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar toplu tabancalarda fişek yatağı dediğimiz, atış sırası bekleyen dediğimiz hazneler, yani hepsi top yuvalarındadır. Hem fişek yatağı hem de hazne, atış sırası bekleyenler, bunların hepsi top yuvalarındadır. Fişeklerin hepsi orada yer almaktadır. Üçüncü soru, o yüzden doğru cevap B şıkkı arkadaşlar, top yuvada. Üçüncü soru, ilk dolduruşu atıcı tarafından yapıldıktan sonra tetiğin tekrar çekilmesine gerek kalmadan tetiğe basılı tutmak kaydıyla şarjördeki tüm fişekler atabildiği tabancalar arkadaşlar bunlar tam otomatik tabancalardır. Yani arka arkaya bütün atışını yapabiliyor. Bir daha tetiği bırak tekrar basmak zorunda değilsin. O yüzden doğru cevap A şıkkı tam otomatik tabancalardır. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi fişek yatağında bulunan fişeğin ateş almaması nedenlerinden değildir? A. Fişek arızalı olabilir. B. Silahın iğnesi kırık olabilir. C. Tetik arızalı olabilir. D. Tırnak arızalı olabilir. E. Silahın iğne yayı arızalı olabilir. Evet arkadaşlar, A, B, C ve E şıkları doğrudur. Bunlar da arıza ateş almasını engeller. Ama tırnak arkadaşlar, tırnak ve çıkarıcı boş kovan atma sistemidir. Ateşlemeyle bir alakası yok. Bunu daha önce silah dersinde defalarca söyledik. O yüzden kesinlikle tırnağın arızalı olması silahın ateş almasına etki, yani ateş almamasına etki etmez arkadaşlar. O yüzden yanlış olan D şıkkı tırnak arızalı olabilir. Silah ateş almasına engel değildir arkadaşlar. 5. 6,35 çarpı 16 milimetrelik fişeğin anlamında 6,35 rakamı neyi ifade eder? Evet arkadaşlar, daha önce de bunu söylemiştik. İlk rakam çekirdek çapını, ikinci rakam boş kovan boyunu arkadaşlar anlatır. Bize neyi sormuş? İlk rakamı sormuş. O yüzden doğru cevap dediğimiz E şıkkı çekirdek çapı. Doğru cevap E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinde rampa doğru olarak tarif edilmiştir? Arkadaşlar rampa neredeydi? Fişek yatağının hemen gerisindeydi hatırlarsanız.
A. Şarjörün yayının diğer adıdır. B. Fişeğin şarjörden fişek yatağına geçerken tırmandığı yerdir. Evet. Fişeğin şarjörden yukarı doğru animasyonda arkadaşlar görmüş olmanız lazım. Fişeği aldığı zaman fişek yatağına şarjörden alıp fişek yatağına sürdüğü zaman şöyle bir yukarı hamle yapar. O fişek yatağının hemen gerisinde yer alan kısımdır. Ona rampa diyoruz. O yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru, temel atış tekniklerinde yardımcı göz nedir? Arkadaşlar bir atış gözümüz var. Bir de yardımcı göz var. Atış gözümüz zaten silah dersinde konu olarak anlattık. Orada görürsünüz. Yardımcı göz de diğer göz oluyor. Bakalım. A. Atış amirinin atış yapan kişiyi takip ettiği göze yardımcı göz denir. B. Gezin üst kenar orta noktasından arpacın silme tepesine hedefin alt kenar orta noktasına uzanan mesafeye yardımcı göz denir. C. Atış gözlemcisinin yardımcısının faaliyetlerine yardımcı göz denir. D. Atış yapan kişinin nişan aldığı göze atış gözü. Diğer göze yardımcı göz denir. E. Silahın kabzasının el içine V şeklinde yerleştirilmesine yardımcı göz denir. Evet arkadaşlar, doğru olan D şıkkıdır. Atış yaptığımız göz atış gözüdür. Diğeri de yardımcı gözdür. 8. Temizlemek için görev silahını söken özel güvenlik görevlisinin Selim'in silahını takma işleminde takip edeceği yol aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar silahın söküp takımında bunu silah söküp takma videoları var. Orada görebilirsiniz. Takma işlemi sökülen parçadan yani takma işleminde en son söktüğümüz parçayı ilk takıyoruz. İlk söktüğümüzü son takarız. Son söktüğümüzü ilk takarız. Sıralama bu şekilde gelir. O yüzden C şıkkı diyen takma işlemi en son sökülen parçadan başlayarak sırasıyla geriye doğru yapılmaktadır arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Dokuzuncu soru. Yerine getiren yayın görevi nedir arkadaşlar? Bunun bir tanımı daha var arkadaşlar. Yerine getiren ya da icra yayı diyorduk. Ya da yerine getiren yay. Bu şekilde iki şekilde de karşımıza çıkabiliyor. Bu neydi arkadaşlar? E şıkkına bakalım hemen. Sürgünün atış sırasında oluşan basınçla, yani atış yaptık. Çekirdek namluyu terk etti. Barut gazı basıncıyla ne oluyor? Sürgü geriye doğru geliyor arkadaşlar. İşte boş kovan dışarı atılması için vesaire. Sürgü geriye doğru geliyor. O sürgünün tekrar ileri gitmesi sağlar arkadaşlar. İcra yayı ya da yerine getiren yay sürgünün yerine tekrar gelmesini sağlayan yaydır. 10. soru. Özel güvenlik görevlisi Mehmet silahını temizlemek için söktüğünde temizlediği parça üzerine şarjör yuvası, horoz, çıkarıcı ve tetik bulunuyor ise aşağıdaki parçalardan hangisi temizlemektedir? Evet arkadaşlar, bunlar gövdede yer alır. Çerçeve veya gövde dediğimiz yerde bulunmaktadır. Yani doğru cevap B şıkkıdır.
11. Aşağıdakilerden hangisi atıcı hatası değildir? A. Acele tetik çekme. B. İrkilme ve silahı ileri itme. C. Geriye yatma temayülü. D. Silahın geri tepeceği beklentisi. E. Fişeğin arızalı olması. Arkadaşlar fişeğin arızalı olması olan E şıkkı yanlıştır. Çünkü atıcının hatası değil, fişekle alakalı bir arızadır. 12. Aşağıdakilerden hangisi fişeğin unsurlarından değildir? A. İğne yayı, B. Çekirdek, C. Kovan, D. Barut, E. Kapsül. Evet arkadaşlar, A şıkkı fişeğin bir unsuru değildir. İğne yayı fişekle alakası yok arkadaşlar. Ama çekirdek, kovan, barut, kapsül bunlar fişeğin parçalarıdır. 13. Silahlarda bulunan tırnağın görevi aşağıdakilerden hangisi doğru ifade edilmiştir? Tırnak. A. Kapsülün ateşlemesini sağlar. B. Silahın emniyete alınması sağlar. C. Fişeğin ya da boş kovanın fişek yatağından çekilip çıkarılmasını sağlar. D. Şarjörün çıkarılması sağlar. E. Atış sonrası sürgünün geride kalmasını sağlar. Evet arkadaşlar, tırnak ve çıkarıcı, bu iki tanımı unutmayın. Mutlaka aklınızda bulunsun. Tırnak ve çıkarıcının görevi neydi? Boş kovan dışarı atma sistemiydi arkadaşlar bunlar. O yüzden doğru cevap C şıkkı olan fişeğin ya da boş kovanın fişek yatağından çekilip çıkarılmasını sağlar diye C şıkkı. 14. Otomatik, yarı otomatik tabancalarda şarjördeki son fişek atıldığında sürgünün geride kalmasını sağlayan parça hangisidir? Evet arkadaşlar, bu sürgü tutucu pimdir. Doğru cevap C şıkkı olan sürgü tutucu pim. Fişek bittiğinde arkadaşlar sürgü tutucu pim gerdeli görünce, şarjörün üstündeki gerdeli görünce sürgü ne oluyor arkadaşlar? Geride kalıyordu. Bunu videolarda görebilirsiniz. 15. Atış poligonunda atıcı hangi komutla vuruşlarını kontrol etmek için hedefin yanına gidebilir? İsmi üstünde arkadaşlar. Hedefin yanına gidebilmek için hedef kontrol talimatıyla ancak gidebiliriz. Böyle bir komut gelmeden kesinlikle hedef kontrol edilmez. E şıkkı hedef kontrol doğru şıktır. Namluyu yatay ve dikey olarak yön vererek nişan hattını oluşturmaya yarayan gez ve arpacıktan oluşan tertibata ne denir? Arkadaşlar göz, gez, arpacık, hedef. Bu neyi oluşturuyor arkadaşlar? Bu şeyler nişan tertibatını oluşturuyor. Yani doğru cevap D şıkkı olan nişan tertibatıdır. Yiv ve set silahın hangi parçasında bulunur? Evet arkadaşlar, yiv ve set çizgiler nerede bulunuyordu? Namlu içerisinde yer almakta. Doğru cevap B şıkkı. 18. İğnenin vurması ile ateşlenen fişek bölümü aşağıdakilerden hangisidir? İğnenin vurmasıyla ateşlenen bölüm. Arkadaşlar fişeğin en arkasında bulunan kapsül kısmına iğne vuruşunu yapar. Kapsül kıvılcımı atar. Ondan sonra Alev kanalı, barut yanmaya başlar. O yüzden doğru cevap C şıkkı olan kapsüldür. Özel güvenlik hizmetlerinde kullanılan yarı otomatik tabancalarda fişek yatağında en fazla kaç fişek bulunur? Arkadaşlar fişek yatağı neydi? Namlunun hemen gerisinde bulunan yerdi. Tek namlumuz olduğu için tek fişek yatağımız olur arkadaşlar. Bir fişek yatağımız tek olur. Çünkü bir atış yapabiliyoruz. Birden fazla atışı bir tetik basarak yapamıyoruz. O yüzden fişek yatağı nedir? Namlunun hemen gerisinde yer alan tek bir yerdir arkadaşlar. Hangisi silahın parçalarından biridir? Evet arkadaşlar. A. Hatve, B. Rayür, C. Harbi, D. Namlu, E. Etkili menzil. Arkadaşlar hatve tur atmaydı. Rayür yiv ve setin bırakmış olduğu izlerdi. Harbi namluyu temizlemek için olan bir parçaydı. Etkili menzil tesir mesafesi dediğimiz vurduğunda ölüp yaralayabildiği mesafe demekti. Ama namlu bir parçadır arkadaşlar. Çünkü silah gövde, sürgü, namlu, icra mili ve yayı bir de sürgü tutucu pim dediğimiz parçalara ayrılabiliyor. 21. Aşağıdakilerden hangisi şarjörün parçalarından değil? A. Şarjör kilitleme mandalı. B. Şarjör yayı. C. Şarjör kapak kilidi. D. Gerdel. E. Şarjör gövdesi. Evet arkadaşlar A şıkkı şarjör kilitleme mandalı diye bir şey söz konusu değil. Yanlış olan A şıkkı. 22. Aşağıdakilerden hangisi silah bakım aracı değildir? A. Bakır telli ve kıl telli fırça. B. Temizlik fırça bezi. C. Harbi. D. Koruyucu yağ. E. Hatve. Arkadaşlar hatve ne demiştik? Biz önceki soruda da tur atma, yani çekirdeğin namluyu terk etmeden önce etrafında atmış attığı bir 360 derecelik bir tura hatve diyorduk. Onun silah bakımına bir alakası mevcut değildir arkadaşlar. Yanlış olan E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisine ateşleme sırası doğru verilmiştir? Bakalım. Horoz, iğne, kapsül, barut. B şıkkı iğne, horoz, barut, kapsül. C şıkkı horoz, barut, kapsül, iğne. D şıkkı kapsül, barut, iğne, horoz. E şıkkı barut, horoz, kapsül, iğne. Arkadaşlar bu verdiği en azından unsurlarda işte horozun, iğnenin, kapsülün, barutun bunların sıralamasında doğru cevap A şıkkıdır. Çünkü horoz iğneye vurur, iğne gider kapsüle vurur, kapsül kıvılcım atar, barut yanmaya başlar arkadaşlar. Yani bu verdikleriyle A şıkkı doğru oluyor. 24. Silah bakımı yapacak özel güvenlik görevlisinin ilk önce yapması gereken işlem aşağıdakilerden hangisidir? A. Fişek yatağında fişek olup olmadığı kontrol edilmeli. B. Şarjör çıkartılmalı. C. Sürgü tutucu pime arkadan baskı yapılarak çıkartılmalı. D. Namlu içerisinden pas sökücü yağ sıkılmalı. E. Kabza çıkartılmalı. Evet arkadaşlar burada ilk yapması gereken arkadaşlar silah sökülürken ilk sökülecek olan şarjördür veya silah kontrol edilirken ilk yapması gereken şarjör çıkarmak. Çünkü kendimizi emniyete alıyoruz arkadaşlar. Sonra kontrol etmedir. O yüzden doğru cevap B şıkkı olan şarjör çıkartılmalı.
25. soru. Tabancalarda tırnağın kırık veya tırnak yayının deforme olmasından dolayı aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Tetik düşmez. B. Kapsül ateşlenmez. C. Silah otomatik olarak çalışır. D. Boş kovan fişek yatağından geri çekilmez. E. Silah emniyete alınmaz. Evet arkadaşlar, tırnak ve çıkarıcı ne demiştik? Biz bunları görünce ilk aklımıza gelecek olan boş kovan atma sistemidir. O yüzden hemen D şıkkı olan şıkka bakıyoruz. Boş kovan fişek yatağından geri çekilemez. Çünkü tırnak gidince arkadaşlar onu geri getiremediği için boş kovan dışarı atılamaz. Evet, başarılar dilerim arkadaşlar.